Tabii karanlıkta olduğum için size şöyle gösteriyorum. Tamam mı? Makine kontrol paneli. Ek bir, ek iki, ek üç, ek dört, ek beş, ek altı, ek yedi. Daha ne kadar sayabilirim? Şu tesisata bakar mısınız? Evet. Şu tesisata bakar mısınız? Ya resmen içler acısı. Şöyle bakın anlarsınız zaten. İşi bilen elektrikçiler yorum yapacaklar zaten. Tamam mı? Buyurun. Bakın siz değerlendirin. Hani kablolardan sebep arkadaki sigorta paneli görünmüyor maalesef. Beyler. Buyurun. Ecdatlarınız umarım ki böyle insanlar değil idi. Tamam mı? Şurada on santim mesafede yaptığınız eklere bakın. Buyurun. Makine gösterge, makine yakıt paneli, makine devir saati. Buyurun.